on üç Eylül iki bin yirmide N R W'de yerel seçimlere paralel yapılacak olan Uyum Meclisi seçimlerinde adaylarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Mönchengladbach'tayız. Gladbach'ta yaklaşık altı liste seçime girecek. O listelerden biri de e, dört kadın ve bir erkekten oluşan bir, bir liste var. Şu an Mönchengladbach'ta. E, burada adaylarımız yanımızdalar. Tek tek kendilerini tanıtacaklar bize kısa röportajlarla. E, bu listenin oluşumunda liste başı olan, daha doğrusu liste başı olan e, Berna Boğa arkadaşımız yanımızda. Berna arkadaşımız kısaca kendini tanıtarak e, yapmak istediklerini, hedeflerini bize anlatacak.
Merhaba. Öncelikle, eee, teşekkür ediyorum bize böyle bir imkânı sunduğunuz için her şeyden önce. Kendimizi ifade etme Evet, eee, kendimizi ifade etme şansı verdiğiniz için, kendimizi tanıtma, eee, şansı verdiğiniz için bize çok teşekkür ediyoruz.
Sesi biraz yükseltirsen. Eyvallah. Biz teşekkür ederiz.
Evet, biz ben Berna Boğa, demin de belirttiğiniz gibi yaşım kırk üç. Eee, burada doğdum, burada, emm, o okula gittim, eee, burada öğren öğrenimini gördüm. Aynı zamanda, eee, çocuklarım var. Eee, bir kızım, bir oğlum var. Kızım on beş yaşında, oğlum yirmi yaşında. Dolayısıyla, eee, burada tabii ki bu şehirde, eee, epeydir burada olduğumuz için bayağı da bir problem olduğunu tabii ki biz, eee, birebir yaşıyoruz. Gerek, eee, kendimiz, kendi, eee, sosyal hayatımızda, gerek çocuklarımız. Eee, genel anlamda, emm, zaten çok göç almış bir şehir olduğumuz için Nordrhein-Westfalen'da da zaten, eee, genel anlamda bayağı bir, eee, Mönchengladbach ön planlarda göç konusunda. Eee, bundan dolayı da tabii ki çok eksiklerimiz var. Yeterli derecede, eee, cevap verilmiyor bu insanlara. Gerek konut olarak, gerek okullarda, gerek, eee, gençlere, gerek, emm, yaşlılarımıza her konuda tabii ki problemlerimiz var. Yani.
Kindergarten dediğimiz ana öğretmenliği e, diplomanız var.
Evet. Evet, evet.
Geçmişte yapmışsınız. E, mesela e, eğitimde ne gibi sorunlar var?
Eee, çok tabii ki
Veya sizin öncelediğiniz Mönchengladbach şehrinde en öncelediğiniz sorun, sıkıntı nedir?
Tabii ki kin Kindergarten, eee, yani anaokulu, eee, şeyleri ne yazık ki bayağı kısıtlı. Anaokullarımız bayağı kısıtlı. Çünkü, emm, dediğimiz gibi, eee, çok çocuk var. Göçten dolayı da çok, eee, gelen, emm, çocuklar var, öyle diyeyim. Eee, tabii yeterince, eee, yer yok bu çocuklara. Çok çocuklar beş altı yaşına kadar Kindergarten'a gidemiyorlar. Yani altı yaşına kadar Kindergarten'a gitmeyen insanlar, yani insanların çocuklarını biliyorum ben. Zorla, eee, bayağı bir zorluklar, mücadeleler vererek, eee, bir Kindergartenplatz bulmuşlar, bu, bulabildiler yani öyle diyeyim.
Bu sıkıntı ama yer e, sıkıntısı değil mi? Yani e, kindergarten'ın az olduğundan dolayı.
Evet, yer sıkıntısı tabii ki, emm, evet, tabii ki bu yüzden dolayı da çok, eee, Kindergarten'larda da kalabalık, eee, oluşundan, yer sıkıntısından, tabii yeterli derecede, emm, Emm, öğretim üyesi diyeyim artık, eee, bulunmadığı için de tabii yeterli derecede çocuklarla da, eee, ilgilenene ilgilenilemiyor.
Anaokulu dediğimiz.
Tabii bun bununla ilgili, eee, şeyler de geliyor bize tabii ki, yani bilgiler de geliyor.
Mesleğinizi icra edemiyorsunuz şu an. Bir emekçisiniz, bir iş yerinde çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, başka sıkıntılar nedir burada? Mesela iş, işsizlikle ilgili e,
O da o da, eee, ne yazık ki çok yüksek burada. Yine No Nordrhein-Westfalen'da yine, eee, bayağı yüksek bildiğim kadarıyla genel anlamda yüksek bir, eee, şey var. Eee, ne derler?
işsizlik durumu var.
Evet, oranı var yani. Eee, ya, bu bu ko alanda da çok bir şey yapıldığını düşünmüyorum. Hani, var birtakım, eee, kurumlar atakta yapıyorlar bunlarla ilgili ama onun dışında çok büyük bir gelişme yok. Yani genel anlamda birçok firmalar kapatıyor. Eee, işyerleri kapatıyor. Ondan dolayı da Tabii korona da bahane oldu.
De korona da bahane oldu herhalde, ondan dolayı
Ondan dolayı da çok insan da ya Kurzarbeit, eee, olayına girdi.
kısa çalışma dönemi.
Evet, evet, aynen.
Hı hı.
Ya da, eee, işsiz kaldı, öyle diyelim.
Pekala, e, az önce de belirttiniz ama tam detayına da girmediniz. E, Mönchengladbach semtinde de, şehrinde de, diğer şehirlerde olduğu gibi, Avrupa'nın tümünde olduğu gibi mülteci sorunları var burada da.
Evet.
Mültecilerle ilgili bir sıkıntılarınız var mıdır? Yani mültecilere aynı zamanda sıkıntı derken yardım etme konusunda, mültecilerin düştüğü zorluklar konusunda oluşturduğunuz herhangi bir şey var mı? Veya sizin bakış açınız nedir bu konuda?
Ya, bizim bakış açımız tabii ki burada, eee, mülteciler i çok, eee, şey olarak, eee, eee, bulundukları için, yani fazla bir sayıda oldukları için yeteri derecede tabii ki cevap verilemiyor.
Hı hı.
Hiçbir alanda yeteri derecede cevap verilemiyor. Gerek, eee, dil kursu olsun, gerek, eee, dediğimiz gibi çocuklar, küçük çocuklar okul konusunda olsun. Emm, yani, eee, buraya, eee, çoğu psikolojik problemle geliyorlar biliyorsunuz. Çoğu s tabii ki savaştan, eee, dolayı burada burada bulunuyorlar yani.
Savaştan kaçıp gelmişler.
Onlara da tabii ki bu konuda yeteri derecede hitap edildiğini düşünmüyorum yani. Eee, konut problemi var. Bundan dolayı tabii ki, eee, çok, eee, büyük bir sorun burada bu şu şu şu, eee, zamanda.
Evet, özellikle.
Eee, kimse kolay kolay ev bulamıyor. Bulması bir iki seneyi sürebiliyor yani. Böyle bir süreçte, eee, yani düşünün artık.
Bir de barındıkları e, kamplarda e, şartların iyi olmadığını belirtiyorlar.
Oralar da çok problemli. Şartlar çok kötü, evet.
Hı hı. Orada bir sıkıntı da var.
Onunla ilgili de çok, eee, duyumlar aldık. Yani ne yazık ki, eee, oralarda da, eee, çok kalabalık, eee, çok, eee, yani yani şöyle, Almanya Anayasası'nda biliyorsunuz ilk maddelerden birisi derler ki hani, eee, "Die Würde des Menschen ist unantastbar." Ama ne yazık ki bu şehirde bunu hiçbir şekilde göremiyoruz.
Hı hı.
<chuckles> Onu öyle diyeyim. Yabancılar bu konuda hani, eee, bu bu, eee, maddeden nasibini alamıyor. Ne yazık ki ve bu yabancılar, eee, Ortalama, eee, bin dokuz yüz elli altmışlardan beri buradalar ve ben, hani, böyle bir kanunu olan bir ülkenin nedense, eee, bu konuda çok zayıf kaldığını düşünüyorum.
Hı hı. Yabancılara bakış açısı hala değişmiş değil diyorsunuz.
Evet, aynen. Ne yazık ki. Çok fazla bir şey değişmedi açıkçası.
Pekala, şehrinizin, Mönchengladbach şehrinin e, kültür sanatla ilgili bir sıkıntıları, durumları var mı? Onu da şundan dolayı soruyorum.
Evet.
Aynı zamanda bir e, müzikte geçmişiniz var galiba. Az önce de bize anlattınız.
Evet, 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 evet.
Bir de onlardan bahsederek buradaki kültür sanatla ilgili durumu da açıklar mısınız?
Evet, kültürel anlamda, eee, ne yazık ki kültürel anlamda da çok fazla bir faaliyetimiz, eee, olamıyor. Yani, eee, senede normalde bir kere en azından Interkulturelle, eee, Fest yapılıyordu burada.
Hı hı.
Eee, şimdi zaten koronadan dolayı sanırım o da iptal. Ama, eee, tabii bunun daha fazla olmasını istiyoruz. Çünkü, eee, biliyorsunuz derneklerde, eee, bunlarla, eee, bir nevi varlıklarını gösterebiliyorlar, eee, kendilerini tanıtabiliyorlar, öyle diyeyim. Ondan dolayı da, eee, ya da insanlar birbirleriyle, eee, şöyle diyeyim, emm, kültürler birbirleriyle oralarda tanışıyorlar.
En büyük diyalog zaten kültürlerle oluyor.
Evet, evet.
Evet.
O o da tabii ki, eee, olmayınca da az neticede olunca da, eee, sonuç olarak da çok da fazla bir diyalog kurulamıyor. Bu şehirde, Mönchengladbach'ta bir şeylerin değişmesini istiyorsak mutlaka ve mutlaka oyumuzu kullanmamız gerekiyor her şeyden önce. Eee, bize şayet bize oyu oyunuzu verecek olursanız biz burada gerçekten arkadaşlarımızın hepsi donanımlı, mutlaka ve mutlaka bu işlerin üzerine, eee, cani gönülden, eee, gideceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Ve aynı zamanda da, emm, dediğimiz gibi demokratik hakkımızdır bu hepimizin.
Evet.
Bu ülkede, eee, söz hakkımız olabilmesi için de oyumuzu kullanması, kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve herkesi oy on üç, on üç Eylül, eee, iki bin yirmide, eee, mutlaka oyunu kullanmasını, eee, bekliyoruz. Öyle diyelim.
Onun öncesinde de mektupla oy kullanma durumu da var.
Evet, evet.
Engelli olan vatandaşlar da ayrıca onu da kullansın.
Engelli olan, hasta olan, gidemeyen insanların da lütfen rica ediyoruz insanlarımıza, eee, mektupla da oylarını kullanabiliyorlar.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Mönchengladbach'taki listemizi tanıtmaya, o listemizdeki adayları tanıtmaya devam ediyoruz. Şu an yanımızda ikinci adayımız eğitmen Raci Arslan var. Sevgili Raci Arslan kendisini de tanıtarak hedeflerini ve buradaki eğitim sistemindeki aksaklıkları bize anlatmasını rica ediyoruz.
Teşekkür ederim bu fırsatı tabii bize verdiğiniz için ve Mönchengladbach'a geldiğiniz için hoş geldiniz ve teşekkürler her şey için.
Eyvallah, eyvallah.
Ee, ben e, öğretmen olarak şu anda otuz senedir Almanca öğretmeni ve teknik öğretmeniyim. Ee, teknik dersleri veriyorum yani değişik e, eğitim enstitülerinde. Özel bir okullarda çalıştığım için e, devlet okulunda şu anda görevde değilim. Ben özel okullarda görev alıyorum. E, yakında belki e, özel Alevilik dersini yakında e, herhalde Gesamtschule'de veya e, Grundschule'de belki e, fırsat verecekler bana.
Alevilik dersi ne? Gimnazyumda.
Ben e, Almanya'ya gelişim, ilk gelişim bin dokuz yüz altmış dokuz, çocukken yani e, E, yaz tatillerine Almanya'ya geldim ve Almanya'yı o zaman tanıdım. E, arada tekrar İstanbul'a dönüp e, okulumu bitirip tekrar Almanya'ya döndüm. E, meslek enstitüsünü bitirdim Almanya'da. Tekrar açık, açık öğretimden e, Türkçe ve Almanca dil edebiyatını okudum ve otuz senedir Almanca öğretmenliğini yapıyorum şu anda. E, benim genellikle bu yabancıları Almanca dersi verdiğim için uyum sağlama prensibini ve uyum sorunlarını çok iyi anlıyorum. Çünkü her gün bu konularla karşı karşıyayız. Bunlar, bu konuda Almanların e, uyum sağlama prensibinde hala bir mankolar var, bir yanlışlıklar var.
Eksiklik var.
Eksiklikler var. Bu eksiklikleri nasıl tamamlayabiliriz? En iyisi böyle uyum meclislerinde insanları e, tanıtarak, e, pozisyonlarını, durumları anlatarak ve onları motive ederek e, Almanya'da gerçek kültürünü ve dilini unutmadan diğer e, kültürü güzel şeylerini alarak iki kültür arasında rahat bir yaşama, hayat, harmoni yani yaratarak burada yaşama şeyini destek olacağız.
Yani bir harmanlayarak bunu. Evet.
İnşallah eğitimli olarak biliyorsunuz Almanya'da e, çoğunlukla şimdiye kadar bütün ilkokuldan ayrılanlar yanlışlıkla e, zekası eksik olmuş bir yani olan çocukların gittiği Sonderschule'ye yönlendiriliyordu. Ve bunlar son zamanları çok kritize edildiği için e, gençlerimize artık yavaş yavaş fırsat veriliyor ama hala yetersiz.
Yetersiz.
Yani yetersiz oldu. Bunları düzeltmemiz gerekir. Ve uyum sağlama meclisinde de bunları dile getirmemiz gerekir.
Hocam otuz yıllık bir eğitimciyim dediniz. Eğitimin sorunlarına kısaca değindiniz Mönchengladbach'ta. Pekala, Mönchengladbach şehrinde eğitimin dışında öncelediğiniz sorun ve sıkıntılar nelerdir?
E, gençlerin yani şu anda iki dünyada yaşaması e, çok bir e, zor bir olay. E, gençlerin hala yani bu kültürel sorunlarla karşı karşıya olduğu için burada velilerin, anaların, babaların yani e, payları çok. Bu konuda yardımcı olmaları lazım. Ve bu, bu velileri de e, destekleyecek bizler olmalıyız. Bu e, bu kültüreli, bu dili, bu insanları bilen insanlar velilere yardımcı olmalı. Ve böylelikle çocuklarımıza da daha iyi bir eğitime sağlamamız gerekiyor.
Hocam eğitim, isterseniz tekrar oraya döneyim ben. Eğitimle ilgili şimdi burada biliyorsunuz Göçmen, mülteciler çoğunlukta Mönchengladbach şehrinde de olduğu gibi mülteci çocuklarla ilgili bir eğitim hazırlığınız, programınız, projeniz var mı? Veya Stadt'ın, şehrin belediyesinin var mı?
Şu anda e, e, Mönchengladbach'ın e, okullarda e, Vorbereitung kurs dedikleri, yani ilk kurs, Almancayı yani giriş kursları, e, bunlar ama çok az. Bunlar yani daha çoğalması lazım ve çocuklara ek derslerden daha çok Almanca ders vermeleri lazım. Maalesef şu anda e, potansiyel çok az olduğu için eğitimci de çok az. E, öğretmenler de bu konuda yeteri kadar e, eğitilmemiş ve hazırlıklı değiller.
Hocam listenizin ismi Gemeinschaft ohne Grenzen, yani sınırsız toplum.
Ya tabii ton,
Listenizin amaçlarını, hedeflerini e, detaylı bir şekilde anlatır mısınız?
şöyle e, listeyi e, listeyi kurmamızın amacı e, tabii bu e, Sol Parti'den bir teklifle başlatıldı. E, Alevi, Aleviler Derneği ve ve bu arada kendimize yani düşündüğümüze göre dedik biz sınırsız bir liste kuralım. Yani e, insanları ayırmayalım. Eğer biz her topluma bir gözle bakıyorsaksa yetmiş iki topluma, o zaman bu, bu listenin de sınırı olmaması gerekir. Listemizde Aleviler var, Sünniler var, e, e, İranlılar var, Ali, e, e, Suriyeli Kürtler var. Yani değişik ülkelerden insanlar var. Onun için evet, mozaik bir liste çok güzel bir şekilde insanların yani e, büyük bir kitleye hitap edecek bir liste.
Mozaik bir liste yani.
Ve amacımız insanlara da ve bütün derneklere ve bütün e, kuruluşlara Mönchengladbach'ta yardımımız yardımımız, yardımımız dokunsun diye yani hepinize aynı şekilde aynı şartlar altında ya, yardım etmek, destek çıkmak.
E, buranın e, Mönchengladbach şehrinin e, yabancılar yani göçmenler e, nüfus oranı nedir?
E, şu anda biliyorsunuz Almanya'da olduğu gibi Mönchengladbach'ta da çok Mönchengladbach'ın çok konservatif bir e, belediye e, meclisi var.
Yapısı.
E, çok yani aşırı bir milliyetçi gururlarla C D U'nun biliyorsunuz bu konuda çok büyük bir e, yani bir e, yani ne bileyim bir ağırlığı var burada. Bu yüzden de Almanların yani Mönchengladbach konservatif, yani çok bir e, ırk düşünceleriyle kurulmuş bir partiden gelen yönetimdeler. Bu belediyede tabii e, yabancılar her an zorluklarla karşı karşıya. Ve bunu e, bu zorlukları azaltmak için çabalayacağız, yardımda bulunacağız. Bütün derneklere sınırsız şekilde.
Hocam peki e, Mönchengladbach'ta daha başka ne gibi sorunlar var? Sizin bildiğiniz, e, burada gözlemlediğiniz bir eğitimcisiniz. Bunlara birebir tanık olmuşsunuzdur.
Tabii yani ama dediğim gibi, dediğim gibi yani insanların e, bütün eğitimi evde başlar.
E, uzun süredir de burada yaşıyorsunuz.
Anada babada başlar. Bunları yani bu gençleri de burada uyum sağlaması için evde bunlara yardımcı olmamız lazım. Bu gençlerin iki kültür arasında yaşadıkları gerçekten zor. Siz yani büyükler olarak bunları e, bazen e, ayırabiliyorsunuz. Ama bu gençler o sorunlarla yalnız bırakılıyor.
Boğuşuyorlar bir anlamda.
Boğuşuyorlar, çabalıyorlar ama biz bunlara destek çıkmamız lazım. Bunlara yardımcı olmamız lazım. Anca böyle burada uyum sağlayıp ve bu, bu kültürün zenginliğini kapıp daha güzel hayata kavuşmak için o yönden destek olmaya çalışacağız ve inşallah yardımcı olabiliriz ve bütün derneklere aynı şekilde yardım olmaya, yardımcı olmaya çalışacağız.
Hocam e, çok kısa zaman sonra alanlara çıkacaksınız. Evleri, iş yerlerini e, dolaşacaksınız.
Tabii yakında merkezi yerlerinde standlar kuracağız.
Şehirlerin merkezi yerlerinde anlatacaksınız. Evet, son olarak e, sizden e, sandığa çağrınızı alalım kameralara da bakarak.
Tabii bütün e, yabancı kitlesini ve yaba, Alman vatandaşı son anda Alman vatandaşı e, alıp da yani bunların hepsinin seçme hakkı var ve hepinizi on üç Eylül'de sandığa davet ediyoruz. Lütfen gidin sandıkta oyunuzu kullanın. Eğer izinde izine gitmeye düşünceleriniz varsa, hastaysanız mektupla da bu e, oyunuzu kullanabilirsiniz.
Gladbach'ta altı listeye karşı oluşturulan bir listede daha adaylarımızdan e, Tunzale Rafiggızı e, yanımızda. Kendisini tanıtarak bize e, hedeflerini, amaçlarını e, anlatacak.
Teşekkür ederim. Merhaba canlar. Ben e, Tunzale Rafiggızı. Azerbaycan'dan geldim. Azerbaycan'da gazetecilik yaptım yirmi beş yıl e, boyunca. kırk üç yaşındayım. Bir kızım vardır ve iki yıldır Almanya'dayım. Mönchengladbach şehrindeyim. E, çeşitli alanlarda e, birçok kurumlarda sosyal faaliyetlerle meşgul oldum bu zamana kadar iki yıl boyunca. Ve bundan sonraki hedefim e, belediyenin Yabancılar Meclisi'nde yer almak ve e, kendim gibi birçok göçmenlerin problemlerini gündeme taşımak, onların hal, e, halledilmesi yolunda e, çaba sarf etmektir.
E, mesleğinizde belirttiniz, aynı zamanda Azerbaycan'da gazetecilik yapmışsınız. E, bir gazeteci gözüyle burada uzun sürede, yani iki senedir de hemen hemen buradasınız. Gazeteci gözüyle Mönchengladbach şehrinin e, sorunları, sıkıntıları ve sizin bu listedeki amaç ve hedeflerinizi anlatırsanız daha iyi olur.
E, Mesut Bey, ben e, birer birer hayatımla iki yıl boyunca e, böyle diyeyim, göçmenlik hayatını yaşayan birisiyimdir. Ve bugün Hal-hazırda e, Almanya'da göçmenlerin yaşadıkları problemleri, sıkıntıları birer birer yaşa- yaşayıp halini böyle diyelim e, çözmeye çalıştığım birisiyim. O yüzden daha tanıdık ve daha böyle içe yakındır bana bu problemler. E, ister eğitim, ister sağlık konusunda, en önemlisi ise dil konusunda çok e, göçmenler, buraya gelen göçmenler çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. E, onu öncelikle söylemek istiyorum ki e, Avrupa içerisinde Almanya e, son illerde en çok göçmen alan bir ülke gibi e, yani biliniyor.
Çok doğru. Dolayı
Ve Almanya'nın karşıdaki dönemde e, hayatı böyle değil, sosyal, iktisadi ve politik hayatının göçmenlerin büyük bir hissesinden asılı olacağı artık bugün tartışılan bir mevzudur.
çok güzel. Çok güzel.
Hı hı.
E, çünkü e, bu konuda göçmenlerin de burada bu sosyal hayata entegre etmeleri lazım.
Bugün gelmiş.
Biz e, farklı farklı kültürlerden buraya geliyoruz. Farklı farklı alanlardan, farklı farklı problemlerle buraya geliyoruz.
Almanya, Almanya için bir liste yapan insanlar mı olmaz?
Ve o yüzden burada bu problemlerimizi Almanya kanun ve kaideleriyle buradaki yaşamla uzlaştırmak zor oluyor bizim için. Ama bu zorlukları aşmak için de tabii ki bize yardım lazım.
Bence de ona benzer. Almanya, Almanya için liste yapan yapan insanlar ben pek izin vermedim.
Ee, onlar ne, nasıl yardım e, yani elde edebiliriz? Biz Alman devlet kurumlarıyla nasıl irtibata geçebiliriz?
Ben yanlış mı? Bak orada Düsseldorf'ta var bir sürü insanlar liste.
Yani bu göç, göçmenler nasıl irtibata geçebilirler? Tabii ki e, e, göçmen olaraktan bu entegre komisyonunun oluşturulması, bu insanların, bizim bu seçimlerde kazanacağımız insanların oraya gelmesi tam da bu odaktadır.
Biz böyle bakalım.
Biz o insanlar olacağız ki, biz o insanların, göçmenlerin sesi olacağız ki, o problemlerin Almanya'da ve e, mahsusen de e, böyle diyelim e, Mönchengladbach'ta çözülmesine yardım etmeye çalışacağız.
Kamera karşısında konuşmayı çok Aslında
Evet, yani bu sorunları eğer seçilirseniz birebir
hocam çok
Evet.
karar mercilerine, o belediyenin karar mercilerine ileteceksiniz.
hakikaten Aramızda olsa
Evet.
Peki sizin Mönchengladbach'ta e, görmüş olduğunuz, gözlemlediğiniz bir gazeteci gözüyle başka sorun ve sıkıntılar nelerdir?
çalışan
Ee,
Mesela korun sorunu olabilir, sağlık sorunu olabilir, Almanya'nın aşırı e, ırkçı, sağa kayışı olabilir.
evet, evet. Ee, tabii ki burada e, birçok aspektlerde, yani sağlık sorunlarını, dil sorunları, insanlar buraya geldikte Alman dilini çokları bilmiyor ve bu yüzden burada hatta eğitimleri olsa bile, yapıları bile olsa bile öz kendi ülkelerinde e, akademisyen eğitim bile alsalar da burada dil bilmedikleri yüzünden iş bulamıyorlar veya iş alanlarında çalışamıyorlar. O yüzden onların dil sorunları bir an önce halledilmesi gerekiyor. Ee, böyle diyelim, entegrasyon kurslarının daha çok olması, o entegrasyon kursların insanlar için el çatan olması, el yeten olması lazım.
Hı hı.
Ama o insanların aldığı paralar özel olarak o kurslara gitmesi için de yeterli değildir. Bu konuda da biz sesimizi ucaltmaya çalışacağız. Çocukların eğitimlerinde problemler var. Mesela ben kendi kızımın üzerine bu E, sorunu bir yıldır aşmaya çalışıyorum. E, hocam e, benden önce de e, Raci hocam e, söyledi. Sonderschule'lerin düşünün otuz yıldır bu problem halli, hallini bulmamışsa Almanya'da hala insanların e, içerisinde yabancıların bir e, Jugendamt rüyası, korkulu rüyası olmuşsa demek ki bu çözümlerin zamanında daha iyi bir şekilde problemlerin çözülmesi lazım.
Jugendamt dediğiniz yani gençlik dairesinden bahsediyorsunuz. O çocukların gençlik dairesiyle ailelerinden koparılmasından bahsediyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet.
Evet, e, sizin e, anladığım kadarıyla önceliğiniz buraya gelen e, göçmen, eğitimli göçmenlerin bir şekilde akademisyen olur, başka bir şey olur. Bunların en önemli sorunu dil sorunu diyorsunuz.
Evet.
Başka da sorunlar varsa veya isteyecekleriniz varsa onları da alalım. En sonunda kameramıza bakarak e, bir e, on üç Eylül'de sandığa çağrı da yaparsanız seviniriz.
Evet. Ee, öncelikle burada gençlerimize, çocuklarımıza e, yönelik e, ve iş alanlarına yönelik çok isterdik ki sorunlarımızın halledilmesinde projelerimiz olsun. E, sözde kalmasın bu projelerimiz. Biz onları belediyeler ve diğer devlet kurumlarıyla birlikte e, insanlara bir açılım yaparak halledebilelim. Bizim isteğimiz bu. Bu yönde projeler e, oluşturacağız. Onların e, tanıtılmasına çalışacağız. Bizim isteğimiz ne? İnancından, dilinden, ırkından, e, sosyal faaliyetinden, e, yaşadığı döneminden aslı olmayarak tüm insanların sesi olmak istiyoruz. Onlardan oy bekliyoruz ki, ses bekliyoruz ki biz de zaman geldiğinde onların sesi olalım. Bunu istiyoruz. O yüzden seslerinizi, oylarınızı güzel bir şekilde kullanmanızı sizden rica ediyorum. Ee, özellikle bu yıl ilk defa seçime katılacak, oy sandıkları baş, yani sandıklarda oy kullanacak gençlerimize sesleniyorum. Ee, gençlerimiz çünkü e, Almanya'nın geleceği de sizden asılıdır. Burada sizin güzel integrenizden asılıdır. Ve bu konuda sizin desteğiniz bizim için daha önemlidir. Ee, biz daha uzun bir süreli hedeflere e, yetişmek istiyoruz, yönelmek istiyoruz. Bu yönde herkesten destek bekliyoruz, herkese de destek olacağız. Bunun da eminlikle sözünü veriyoruz.
Size başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Mönchengladbach listesinde bir adayımız daha yanımızda. Genç bir adayımız Hasan Emre. Hasan Emre de kendi yapmak istediklerini, hedeflerini, amaçlarını kendileri tanıtarak anlatacak ve aynı zamanda Hasan bize Almanca sunum yapacak. Evet Hasan, mikrofon sende.
Äh, hallo, ich bin Hasan Emre. Ähm, ich bin hier in Mönchengladbach aufgewachsen. Äh, meine Eltern kommen beide aus der Türkei. Ähm, Ich mache momentan mein Fachabitur und ich möchte hier draußen an Jugendlichen sagen und an die Menschen, dass äh, jeder Mensch, der hier in Deutschland kommt, äh, egal aus welchem Land oder äh, ähm, aus welchem Migrationshintergrund, dass äh, jeder das Recht hat, auch hier ähm, zu leben, äh, sich weiterzuentwickeln, äh, äh, Sprachen zu lernen, äh, halt, ähm, dass, ähm, äh, dass sie ähm, eine Chance haben, in, in der Bildung zu machen, eine Schulbildung, eine Ausbildung, äh, dass sie eine Möglichkeit haben, hier äh, ähm, was zu lernen, äh, mit, äh, mit Menschen zu interagieren und äh, zu reden, äh, dass die halt äh, sich weiterbilden können, dass sie sich in Deutschland auch sich wohlfühlen können, wie ihr eigenes Zuhause, dass sie ähm, halt ähm, eine Chance haben, ähm, ja, <laughs> zu, äh, zu, ähm, ja, zu äh, leben und zu, äh, ja. Kommt am dreizehnten September äh, zum Wählen, weil eure Stimme zählt auf jeden Fall.
on üç Eylül'de sandık başına Gemeinschaft ohne Grenzen.
Gemeinschaft ohne Grenzen.